Sevgili koçlar, yükselen burcu koç olanlar, gökyüzü konumlarına göre 2018 yılı genel yorumuma hoş geldiniz. 2018'de hayatınızda birçok konuda önemli kararlar alıp bu kararlar ışığında olumlu sonuç alabileceksiniz. Ve hayatınıza direkt etki yapmayan kişileri ve konuları hayatınızdan çıkaracaksınız. Bu sene daha olgunlaşacak ve özel, rafine olacaksınız. Satürn ve Jüpiter 2018'de el ele verip adeta sizin için çalışacaklar. Yıl boyunca bazı fedakarlıklar yapmanız da kişisel hayatınızın açısından olumlu olacak. Fırsatlar karşınıza çıkar çıkmaz fark etmelisiniz ve kaçırmamalısınız. Unutmayınız ki fırsatlar ben geldim demiyor, kıvılcımları fark etmelisiniz. Bu dönemde değişim ve değişiklere de hazır olmalısınız. Ve kariyer yıldızı 2018 için sizin hayatınızda tabii ki girişimlerinizde engellemelerle karşılaşacaksınız. Cesaretiniz ve atılımlarınızla tatmin edici gelişmelere açık olunuz. Kariyerinizde yeni büyüme yollarının olması muhtemel. İletişim yollarınız büyük önem taşıyor. Açık olması en önemli anahtar. Jüpiter yeteneklerinizi geliştirmenize ve yaratıcılığınızı geliştirmenize de yardımcı olacak. Sanat, imalat ve satış alanlarında bu meslek mensupları için bu dönemde çok güzel gelişmeler olacak. İş yerlerinizdeki yetkililer ve meslektaşlarınızla olacak ilişki daha samimi ve sıcak olacak. Aşk ve evlilik. 2018 yılında aşk hayatınızda çok net yollardan geçeceksiniz. Eşiniz veya sevgiliniz hakkında daha iyi, anlayışlı bir süreç olacak. Bazılarınız için uzun ve mutsuz ilişki yolunun sonu olurken bazılarınız için de tatlı bir başlangıç olabilecek. Devam eden bir ilişki içindeyseniz yıl boyunca eşinize, sevgilinize bağlı olan duygular ve tutku içinde olacaksınız. Artık duygularınızı kontrol edebilecek ve kontrol altında da tutabileceksiniz. Gene bu yıl karşınıza çıkacak önemli konulardan biri. Mart ve Haziran ayları arasında bazılarınızın nişanlılık ve evlilik mutluluğuna ayak basabilir. Veya da ilişkilerinizde yeni bir evreye, yeni sıcak bir evreye girebilirsiniz. İlişkilerde sorumlu olmalısınız ve vicdanınıza dayalı kararlar almalısınız. Geçmişteki acılardan ve kötü duygulardan bazıları kaybolacak ve sizi özgür bir yola da sokabilir.
Finans para konusuna gelince sevgili koçlar, yükselen burcu koç olanlar 2018'de maddi başarıya giden bir dönem olacak. Elbette engeller, kayıp ve borçlar olacak. Ancak bunları kolaylıkla başa çıkabileceksiniz. İyimser olma duygunuz oldukça yüksek olacak. Dolayısıyla mali bir fırtınayla bile sorunsuz bir şekilde alt edebilirsiniz, çıkabilirsiniz. Bütçenizi yeniden tasarlamak ve gerekli adımları atmak da önem taşıyor. Başarı yolu ardına kadar açık. Sevgili koçlar, yükselen burcu koç olanlar, sağlık bölümünde de genel sağlık refahı yıl boyunca iyi olacak. Uranüs sizi kırılgan hale getirebilir fakat sağlık sorunları eğimli hale getirse de size Jüpiter koruyacak. Macera ve doğa gezileri ile uğraşırsanız enerji seviyenizde oldukça yüksek bir artış olacaktır. Bunu da dikkatinizi olarak yorumluyorum. İç ruhunuzu dinleyin ve ruhunuzu ve bedeninizi periyodik olarak yenileyin. Gıdalardaki hoşnutsuzluklara dikkat ve egzersiz mutlaka yapmanız gerekiyor. Bu sizin ruh sağlığınızı da destekleyici bir neden olacak. Ve tabii ki hiçbir şeyde aşırılı olmamanız gerekiyor. Aşırılı olmak da başka problemler ortaya çıkarabilir. Yani orta noktada hem egzersizlerimizi yapacağız, hem gıda beslenmelerimize dikkat edeceğiz ve özellikle yürüyüşü ihmal etmeyeceğiz. Meditasyon ve diğer egzersiz formlarını da stressiz yaşam için ana nokta olduğunu unutmuyoruz. Ve 2018'de aile ve yaşam tarzınızda da koçlar aile hayatında iyi bir süreçte olacaklar. Toplumsallaşma becerileri çok gelişecek bu dönemde. Ancak bazılarınız aile üyeleriyle arasında oldukça savunmasız kalabilir. İstikrarlı olursanız bunları da aşarsınız, unutmayınız. İstikrar her alanda istikrar. Hassas olmayın ve temkinli davranmayın. Bu bazılarınız için uğurlu olayların gerçekleşebileceği bir dönem olabilecek. Dolayısıyla bu yıl çok sayıda alışveriş, seyahat ve aile yaşantısı birlikleriyle dolu olabilecek. Mutlu olunuz. 2018'de gerileme yani retro dönemleri Satürn ve Jüpiter gezegenleri sizi koruyucu rolde olacaklar. Satürn'ün kararlı çalışması ve şans için ayakta duran Jüpiter sizin için el ele tutuyor ve bu ikisi arasında bir denge kurmanızı işaret ediyor. Bu yıl önünüzdeki olağanüstü bir büyüme söz konusu olacak ve finansal yani para konusunda hareketli ve bereketli dönemler gelişecek.
Ancak dönem boyunca barış evden uzak olabilir. Bunu da siz anlayışlı ve toleranslı yaklaşımlarınızla çözeceksiniz. 2018 yılının ilk çeyreği bu açıdan zorlayıcı ve yorucu olabilir. Seyahatlerde özellikle belirtiyoruz, kazalara çok dikkat edin. Mart ve Temmuz 2018 arasında Jüpiter gerileyebilir ve bu mali durumunuzu bozabilir. Beklenmedik harcamalar sizi rahatsız edebilir ve ayrıca yabancı ülke kaynaklı bazı sıkıntılar da etkileyebilir. Size de etkileme yolu ortaya çıkabilir. Nisan ve Eylül ayları arasındaki Satürn gerilemesi Koç erkekleri için büyük kariyer değişiklikleri getirebilir. Sizin tarafınızdan bir finansal yenilenme yapılanması da gerekebilir. Satürn gerileme dönemlerinde yeni girişimlerden uzak durmanızda da ayrıca yarar var. Mayıs ve Kasım 2018 tarihleri arasında Mars cetveliniz yükselebilecek ve bu sizin kariyer beklentilerinizi etkileyecek. Ancak daha sonra hamlelerinizde temkinli olun ve karşıdan gelen her şeyi tekrar tekrar kontrol edin. Ve 2018 yılı kampanyalarımızda Koç burcu indirim kodunuz 2018 1. Bu kodla başvurularınızda, doğum haritalarınızda, ilişki analizlerinizde, gelecek analizinizde indirimden yararlanabileceksiniz. Bilgi ve sipariş için trendastrotv@gmail.com trendastrotv@gmail.com ve siparişleriniz için arkadaşlarımız hazır bekliyor olacaklar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili koçlar, yükselen burcu koç olanlar. Hoşça kalın.